Lan! Yanıyor! Gülayşe! Sabit! Fakirin damsız, zenginin kalsız. Allah'ınızdan bulun lan! Niye? Niye zenginler de bebelerini çöpe atıyor Çünkü kim kardeş? Herkes! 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 Kim kardeş? Köksüzler! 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 Sen de köksüzsün Atatürk'e kardeş. Biz bu bebeği çöpte bulduysak çöpte bulduklarımızla da büyüteceğiz. Yemin mi köksüzler? Köksüzler, köksüzler yeminini. Yemini. Köksüzler yemini. Bu bebek hiçbir zaman kardeş ailesini öğrenmeyecek. Ali'nin kazayla annesini öldürdüğünü de bilmeyecek. Çünkü Gül Ayşe gülecek, hiç üzülmeyecek. Yemin mi köksüzler? Köksüzler, köksüzler yemini. yemini. Köksüzler yemini. Onu hep seveceğiz. Hep koruyacağız. Biz aç kalsak gülaşa aç kalmayacak. Biz üşüsek gülaşe üşümeyecek. Biz yansak gülaşe yanmayacak. Yemin mi köksüzler? Köksüzler, köksüzler yemini. yemini. Köksüzler yemini. Ama kardeş benim. Kardeş artık evimizin. <laughs> <laughs> Субтитры <laughs> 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 Gülayşe! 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 Sabri! Ses verin! Hayır lan hayır, hayır hayır! İtfaiye nerede? 412. İtfaiye'nin ulaşmasına 15 dakika var. Tekrar ediyorum. 15 dakika. Ulan 15 dakika, herkes ölür orada! Herkes yanar! Lan kız yanacak lan, yanacak lan kız! Sabit! Gülayşe! Sabit! Ali abi! <Gülüyor> <Gülüyor> ay, ay. Oh. Dur, Zıpkı buradalar! Dayanın! Sabit! Güneşe! Sabit! Sabit! Ah. Mercan. Mercan nerede? İçeride. Elimden kaçtı. Sen çık oradan! Ali! Çık buradan! Meryem! <laughs> Ali! Kuşlarım sana emanet. Onları sen koruyacaksın. Beni kim koruyacak lan? Atla Mercan! Atla! Ali! Çık buradan! Ya atlarsan niye ikimiz de şey yararız? Seni almadan çıkmam! <laughs> すごい。 Gel Ayşe. <laughs> oh, i̇yisiniz değil mi? İyisiniz değil mi? <laughs> Ali. Ali itfaiye geliyor. <laughs> İfadalı bir kimlik soracaklar bize. Yanlışlıkla sobayı devirip kendi mekanını yaktın. Burada sizden başka kimse yoktu. Biz arazi olacağız, sen de böyle diyeceğim. Bırak lan. Mekanımı yaktınız. Kira parası içeride yandı. Ben niye yakmayayım oğlum sizi? E şimdi şu an basar gidersiniz. Ya da öterim itfaiye. Başka teklifiniz yoksa uçun kuşlar. var. <laughs> zıpkın, zıpkın. Ali, Ali, Ali geliyor itfaiye geliyor. Ali, hadi. hadi gidiyoruz, gidiyoruz geliyor itfaiye geliyor. gidiyoruz! Evimiz yok. İtfaiye geliyor, Evimiz hadi. Yok sokağa düştük evimizi tamam tamam hadi yok. Yok. hadi Ben yoruldum hayat Gelme üstüme Diz çöktüm dünyanın Namert yüzüne Gözümden gönlümden Düşen düşene Bu öksüz başıma Zülden gönlümde düşen düşer. Bu öksüz başıma göz döver. yanıldım hayat Vurma yüzüme Yol verdim sevdanın en delisine O yüzden ömrümden giden gidene Şu yalnız başımı eğdirme be. Giden, giden giden şu yalnız başımı, eydir be Pişmanım hayat sorguya çekme Dilersen infaz et kar etmez dilime Sözlerim ağırdır dokunur kalbe Şu suskun ağzımı açtırma beni Gözlerim ağırdır, dokunur kalbe Şu suskun ağzımı açtırma beni <laughs> Vamos escrever <laughs>